Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Öncelikle göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu videomda daha önce tanıttığım kulaklıklarla ilgili daha detaylı, marka vermeden geniş bilgi vereceğim. Yani bir kulaklık alırken nelere dikkat edilmeli, nasıl olmalı, kişiye göre kulaklık nasıl, ne değerlerde, hangi ölçülerde olması için size bazı bilgiler vereceğim. Tabi bu videomda kulaklık tanıtımı yapmıyorum. Marka da vermiyorum. Genel özellikleri öz olarak sunmaya çalışacağım. Şöyle birinci olarak bir kulaklıkta frekans aralığı yani hız olayı vardır, değerleri vardır. Bu değerler kulaklığı ses olarak tanımlar ve bu değerler 20'ye 20 olarak genelde tanımlanır. Yani 20'ye 20 normal ses değerleridir. Bunun ölçüsünde bu değerler, bu frekans değerleri bu 20'den küçük ise mesela 15 ise 15-20 aralığındaysa daha iyi bas, 20'nin üstündeyse daha iyi tiz vermektedir. Bu değerler yükseldikçe tiz yükselir, bas düşer. Yani kısaca şunu diyebiliriz. Frekans değeri küçük ise bas değeri, frekans değeri büyük ise tiz seslere ağırlık verir. Genellikle Bluetooth kulaklıklarda Frekans aralıkları önemli olduğu için, yani iletişimi frekansla yaptığı için bu değerler önemlidir. Genelde tüm kulaklıklarda açıklamalar bölümünde frekans aralığı yazar ve buraya dikkat etmemiz gerekiyor. İkinci olarak empedans değeri ohm'tur. Üçüncü olarak güç girişi miliwatt. Dördüncü olarak ses hassasiyeti, basınç değeri dB, dB olarak geçer. Bunlar kulaklığı ölçen, kalitesini ölçen değerlerdir. Tabi bas sesi seviyorsanız frekans değerinin 20'nin altında olması gerekir. En az 15 olması gerekir. 10 olabilir, 6 olabilir. Yani bu kulaklık markasına göre değişiklik gösterir. Bir kulaklığı alırken benim tavsiyem değerlerden önce kulaklıkla test edip dinlemenizdir. Yani kulaklığınız, çünkü kulaklıklardaki kulak petleri de çok önemlidir. Bu petler sesin değerini minimize de edebilir, bozabilir de, bas ses vermeyebilir. Onun için kulak yapınıza bu petlerin uygun olması gerekir. Bu petlerden zaten tüm kulaklıklarda 3 adet çıkmaktadır. Biri üstündedir, 2 de yedek vardır. Bunlara dikkat etmeniz ve test ederek almanızı ben tavsiye ediyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.